Evet arkadaşlar, son yetmiş günde yok şu netten şu nete çıkamazsın, otuz net arttırman mümkün değil, A Y T'ye başlamadıysan yetiştiremezsin gibi çevrenizden olumsuz yorumlar gelecek. Hatta belki bunu siz bile söylüyor olacaksınız. Kendinize inanmıyor olacaksınız. Ama arkadaşlar biz bu videoda iki örnek olarak netlerimizi son iki ayda arttırdık. Ve son iki ayda çok fazla eksiğimizi kapattık ve derece yaptık. Yanımda Destek Al koçlarından Yasin Şahin var. Hoş geldin Yasin.
Hoş buldum Mustafa.
İstiyorsan sen kendini tanıt, sonra videoya başlayalım.
Tabii hemen kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Yasin Şahin, iki bin yirmi Y K S sayısal sıralamam bin üç yüz otuz altı idi. Ve, e, bu şekilde TOBB ETÜ Tıp Fakültesi'nde tam burslu şekilde tıp okuyorum. Şu an ikinci sınıftayım. Ve aynı zamanda Mustafa'nın dediği gibi, e, destek al sisteminde beraber koçluk yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, aslında sıfırıncı maddemizle başlıyoruz. Şu an siz kaç net yapıyorsunuz? A Y T'de kaç net yapıyorsunuz? Ve kaç net arttırabileceğinizi öngörüyorsunuz? Aslında Yasin'e sorarak başlayacağız bunu. Yasin hem T Y T hem A Y T'de kaç net yapıyordu ve sınavda kaç net yaptı? Yani netlerini ne kadar yükseltti? Hemen bunu öğrenelim. Yasin, T Y T'de kaç net yapıyordun bu arada?
E, benim girdiğim sene sınava bu zamanlarda, yani sınava iki ay, iki buçuk ay kaldığı zamanlarda, e, benim doksan doksan beş civarı bir T Y T netim, e, elli beş diyebileceğim de bir A Y T netim vardı. E, yani bu tabii ki iki aşağı üç yukarı değişebilir ama genel olarak netlerim bu şekildeydi. Sınav netlerimden bahsedecek olursam da yüz üç yetmiş beş T Y T netim, seksen A Y T netim vardı ve başarılı bir sonuç çıkardığımı düşünüyorum.
Yani arkadaşlar Yasin T Y T A Y T toplamında netlerini otuz beş net arttırdı.
Evet, aslında yaklaşık otuz beş net diyebiliriz T Y T A Y T adına ve
Ben, ben de aslında yaklaşık bir şey yakalamıştım. Yani bu olabiliyor arkadaşlar.
evet, kesinlikle.
Öncelikle buna inanmanız gerektiğini düşünüyoruz biz. Sonrasında teknik kısma geçeceğiz zaten diğer maddelerimizle.
Yani evet, ben de zaten şu an öğrencilerden çok fazla şey alıyorum. İşte sınava belli bir süre kaldı. İşte şu, şu derece yapabilir miyim, şu nete ulaşabilir miyim gibi hep bu sorularla karşılaşıyoruz. Ee, benim genel olarak size verebileceğim tavsiye kesinlikle hani sınava bir haftada kalmış olsa, on günde kalmış olsa elinizden gelen maksimumuna ulaştığınız zaman zaten hani sıralamanızın da netlerinizde bir önemi olmuyor. Zaten sonunda mutlu olduğunuzu fark edeceksiniz. E, sınava da zaten şu an hani iki ay gibi bir süre var dersek aynen, e, bu sürede gerçekten bariz bir net artışı sağlayabilecek bir süre.
yetmiş gün diyebiliriz.
E, onun için ben kimsenin pes etmemesi gerektiğini, sonuna kadar mücadeleye devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, o zaman hemen birinci maddemize başlayalım. Yasin, son iki ayda konu durumun nasıldı? Yani genel olarak durumundan bize bir bahsedebilir misin?
E, konu durumum şöyleydi. E, bazı şeyleri gerçekten bir noktaya getirmiştim. Özellikle A Y T matematikte otuz beş civarı bir net yapabiliyordum. T Y T tarafına baktığınız zaman da dediğim gibi zaten doksan doksan beş bir T Y T'm olduğu için aslında hani konu olarak iyi bir yerde olduğumu söyleyebilirim ama A Y T fen noktasına geldiğimiz zaman gerçekten ciddi sıkıntılarım vardı ve yirmi net civarı yapabiliyordum. Ve bu yirmi neti de gerçekten emin olarak hani yirmi net potansiyelinde olduğumu düşünerek yapamıyordum asla. E, bu süreçte özellikle, e, kimya ve biyolojide inanılmaz konu eksiğim vardı ve neredeyse sıfıra yakındım. E, fiziği bir noktaya getirmiştim ve hani onun sayesinde biraz net geliyordu. Kalan kısımda işte kimya, biyolojiden tamamen bir yerden duyduğum veya aşırı gelen kolay bir soru varsa onları işaretleyerek belli bir nete ulaşabiliyordum. Sonuç olarak kimya, biyolojide A Y T adına inanılmaz eksiklerim vardı.
Yani büyük artışı aslında hem T Y T'den hem de kimya ve biyolojiden yakaladın.
Evet, kesinlikle.
Ama böyle T Y T'deki konu eksiklerine de üzerine gittin değil mi?
Ya evet, şimdi T Y T'de, e, zaten bir şeye çalışmak çok uzun sürüyor biliyorsun sen de. Yani çok fazla konu var.
Hı hı.
Özellikle T Y T falan düşündüğümüz zaman çok büyük bir eksik, çok büyük bir, e, havuz var soru anlamında. E, genel olarak bir net yapıyordum tabii ki. Hani hatırladığım kadarıyla on beş civarı yapabiliyordum ama her denemede birkaç tane kaçırıyordum, birkaç tane kaçırıyordum. E, aslında bunlar zaten belli bir noktadan sonra bizi bir yerlere getiren şeyler oluyor.
Evet.
Bunların üstüne de sürekli gitmeye çalıştım. Bu aslında iki ayda neyi yapamadığımı gördükten sonra onların üzerine yoğunlaşmam için benim için harika bir fırsattı. Bu şekilde değerlendirdim.
Ama aslında mesela bu videoyu izleyen öğrenci diyelim T Y T'de kırk neti var. A Y T'de de seninki kadar neti yok.
Evet.
O bu yükselişi sağlayabilir mi? Hatta senin yükseldiğin yere senden daha geriden gelebilir mi? Bunu nasıl yapabilir? Bununla alakalı aslında diğer maddelerimizde taktik vereceğiz ama sen bunun mümkünlüğü hakkında ne dersin?
Ya şöyle düşünüyorum ben. Şimdi az önce söylediğim gibi zaten benim A Y T'de seksen netim vardı. Ee, ve bu seksen neti sınavdan önce de ulaşmıştım. Yani aslında sınavın, e, bir sınırı olmasa benim için, seksen net olmasa çalışmaya devam edip belki netimi daha fazla arttırabilirdim aynı süre diliminde. Ee, o anlamda A Y T'de daha fazla net arttırmak mümkün. Ee, aynı şekilde dediğim gibi, e, daha doğrusu Mustafa'nın söylediği gibi daha düşük netlerle başlayan arkadaşlarımız oluyor. kırk netle başlayan T Y T'de, işte A Y T'de yirmi netlerde olan arkadaşlarımız oluyor. Bunların açısından da aslında, e, net arttırmak çok daha kolay. Bunun sebebini soracak olursanız da ben şöyle düşünüyorum. Şimdi yetmiş neti seksen nete çıkarmak arası, yetmiş neti seksen nete çıkarmakla elli neti altmış nete çıkarmak arasında çok büyük bir fark var. Çünkü konu seçme şansınız var. Her şey yapmak zorunda değilsiniz. Dikkat hatalarına, e, izin verebilirsiniz. Çünkü altmış net yaptığınız zaman dikkat hatasıyla da yapabilirsiniz. Ama seksen neti yapmanız için dikkat hatası da yapmamanız lazım. O yüzden aslında hani netiniz ne kadar düşükse yükseltmeniz o kadar kolay oluyor diyebilirim.
Kesinlikle. Peki Yasin, e, bu bütün bu yükselişi aslında günde çok fazla çalışarak yapmış olman lazım.
Evet.
Çünkü kısa sürede bu kadar net arttırmak zor bir şey. Ben de aynı şekilde o günde on iki saat, on saat ders çalışıyordum. Sen günde kaç saat çalışıyordun ve bunun ağırlığı nasıldı?
Ya şimdi öncelikle şunu söyleyeyim izleyen arkadaşlarımıza. Kesinlikle günde, e, başka bir işle uğraşmamak lazım gün içinde. Yani günde on saatler, on iki saatler bazı arkadaşlarımıza böyle ütopik gelebilir ama gerçekten hani özellikle iki ay gibi bir süre kalmışken, e, bu on saati on iki saati kesinlikle görmek lazım. E, çünkü Biz iki ayda net arttırmaktan bahsediyoruz ama aslında günde on iki saat çalışmak, günde altı saat çalışarak ki dört aya eşit oluyor iki aylık bir sürede.
Evet.
Hani o anlamda bu iki ayı aslında üç ay, dört ay yapmak için hani gün içinde maksimum saate ulaşmanız lazım. on saat de çalışabilirsiniz, sekiz saat de çalışabilirsiniz ama kendinize bir sınır koymamanız lazım. sekizinci saatten sonra ben sekiz saat çalıştım yeter dememeniz lazım. Günden güne zaten ister istemez değişiklik gösterecek. Kişisel ihtiyaçlar, özel hayatlar, ailevi durumlar. Ee, ama sonuç olarak dediğim gibi sürekli ve sürekli çalışmanız lazım son iki ayda.
Peki aslında öğrenciler bir gününü de merak ediyor olacak. Onun da biraz daha detaylarına inelim ve şu an aslında Ramazan'dayız.
Hı hı. Evet.
O yüzden hani Ramazan'daki bir gününü anlatabilir misin bize?
Ee, aslında Ramazan benim için sınav zamanında çok, e, farklı bir noktada kalıyordu. Yani oruç tutmak istiyordum bir yandan ama, e, oruç tutsam mı tutmasam mı, ders çalışmamı etkiler mi, hani bir sene tutmayayım gibi bir düşüncem vardı. Sonra Ramazan başlamasıyla beraber oruç tutarak başladım ve denemek istedim. Ee, ve ilk günde şunu fark ettim. Aslında aç karnına çalışmak benim biraz verimimi düşürüyordu. Ve ben de o yüzden aslında, e, çalışma saatlerimi iftardan ve sahurdan sonra koymak benim verimimi arttırır diye düşündüm. E, ve bunun için iftar ve sahurumdan sonrasını yoğun programlara böldüm ve gün içinde daha böyle, e, benim enerjimi almayacak şeyler, işte, e, YouTube'dan bir eksik olduğum konunun videosunu izlemek olabilir. İşte, e, herhangi bir denemenin kontrolünü yapabilirim eğer gece deneme çözdüysem. Hani bu tarz daha böyle, e, çok beni yormayacak işlere yöneliyordum. Ama iftardan ve sahurdan sonraki dönemde gerçekten çok sıkı bir çalışma yapıyordum. Bütün eksiklerimi tamamlamaya çalışıyordum.
O zaman aslında izleyenler için bir çalışma programı hazırlasak videodan sonra gelsin.
Hı hı.
Bunu da Telegram dershanemize atsak. Oradaki insanlar da hani senin hem Ramazan'daki bir gününü hem hangi konuları çalıştığını görsün.
Evet.
Sadece bir saatlik program hazırlayacağız.
Hı hı.
Ee, aslında bu, bu şey söylediğim şeyle beraber şunu merak ettim Yasin. Sen günde böyle rastgele mi çalışıyordun yoksa çalışma programı hazırlıyor muydun?
Yok, rastgele çalışmıyordum kesinlikle. Çünkü rastgele çalıştığınız zaman bir kere şöyle bir handikap yaşıyorsunuz. Ee, rastgele çalışmanın bir başlangıcı olmuyor. Yani mesela ben iftardan sonra çalıştığımdan bahsettim az önce size. İftardan sonranın bir anlamı olması lazım. İftardan bir saat sonra mı, iki saat sonra mı, ne kadar sonra? Hani o yüzden onunla kendinize bir çizgi koymanız lazım.
Hı hı.
Bir planınız olması lazım. İşte örneğin iftardan yarım saat sonra, yani yemeğinizi bitirdikten yarım saat sonra bir başlangıç ideal olabilir. Kimi için bu bir saatte ideal olabilir. Ama kesinlikle bir, e, nasıl söyleyebilirim, düzen olması gerektiğini düşünüyorum ben. Aksi türlü zaten, e, hepiniz çok yorgunsunuz. Tahmin edebiliyorum, sınava az kaldı. Hepiniz çok büyük emekler verdiniz. E, aksi türlü gerçekten hani o yorgunluktan dolayı böyle bir boşlama sürecine girebiliyoruz. Ama kendimizi bir sistemin içine koyduğumuz zaman, bir programa dahil olduğumuz zaman hani bunu artık hem zaten geleceğimizi düşünerek hem okuyacağımız üniversiteyi düşünerek yapıyoruz ama ekstradan o programa da Programdan da kopmamak adına da yapmış oluyoruz. O anlamda programları kesinlikle yapmanız lazım.
Bu arada arkadaşlar Yasin'in hazırladığı örnek programı zaten Telegram dershanemize atacağız. Ama siz daha çok daha kişisel, çok daha detaylı bir program istiyorsanız da Koçluk için hem sitemizden hem de bu videonun açıklamasına ve yorumlara yazdığımız mailden Yasin'e ulaşabilirsiniz. Şimdi de aslında çok daha detaya inelim. T Y T A Y T dengesi, yani bir gününde o on saatlik on iki saatlik çalışmanda T Y T A Y T dengesi nasıldı? Ee, bunun detaylarını öğrenebilir miyiz?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, A Y T değil de A Y T Fen olarak değerlendirirsem bunu, e, benim A Y T Fen'de dediğim gibi netim yapabileceğim netin yarısı kadardı. Ama T Y T'de böyle bir durum yoktu yani. İşte A Y T Fen'de yirmi net yapıyorken T Y T'de doksan doksan beş net yapabiliyordum. Ee, o yüzden hani T Y T mi çalışmak daha mantıklı yoksa A Y T Fen çalışmak daha mantıklı? Benim için kesinlikle A Y T Fen çalışmak daha mantıklıydı. Aslında bu az önce size söylediğim netiniz ne kadar düşükse arttırmanız o kadar kolay mantığıyla aynı şey. Çünkü yirmi neti kırk nete çıkarmak, hatta otuz beş nete çıkarmak olsun. T Y T'de yapacağınız işte doksan beşi yüz on yapmaktan çok daha kolay olacak. Ee, o anlamda benim önceliğim kesinlikle A Y T Fen'di ve bunun üstüne gidiyordum. Konu eksiklerimin olması da aslında benim biraz avantajımaydı. Böylece konu eksiklerimi bitirip netlerimi kolay bir şekilde arttırabiliyordum. Çünkü düzenli çalışıyordum ve çalıştığım şeyi öğrenmek için çalışıyordum. Ardından sorularını çözüyordum. Gerekli her şeyi yaparak konudan muaf ediyordum kendimi.
Peki e, son iki ayda genelde insanlar böyle daha çok denemeye yoğunlaşıyor.
Evet.
Ama böyle eksiği olan insanlar kaynak da çözüyor. Senin bu kaynak deneme e, dengen nasıldı?
Şimdi, e, şöyle diyebilirim kısaca. Bildiğim şeylerde denemenin üstüne çok gittim. Yani mesela T Y T Türkçe'de, e, belli bir netim vardı ve bunun üstüne tekrar tekrar konu çalışmıyordum veya kitaptan soru çözmüyordum. Aynı şekilde T Y T Matematik'te de böyleydi. O yüzden ben belli, haftanın belli günlerinde, be-, e, yani sınavın iki ay için farklı olduğundan dolayı böyle söylüyorum. Hani bir haftanın belli bir gün sayısında T Y T Türkçe ve T Y T Matematik denemesi çözüyordum. Bunlar için kitaptan bir şey yapmıyordum. Aynı şekilde A Y T Matematik için de düzenli deneme çözüyordum ve ekstradan kitaptan soru çözmek ihtiyacı hissetmiyordum. Fakat A Y T Fen'de ve işte özellikle T Y T Fen'de o kaçırdığım sorular üzerinde, e, direkt denemelerimi analiz ettiğimde nereden kaçtığını fark ediyordum ve onların üstüne hem konu izliyordum hem de soru bankasından yoğun bir soru çözümü yapıyordum.
E, peki o zaman son madde olarak arkadaşlar Yasin'e şunu sormak istiyorum. Diyelim biz otuz kırklı netlerdeyiz veya T Y T'de altmış netlerdeyiz ve A Y T'de yirmi netteyiz. Bu zaman ne yapmalıyız?
Ya bu zaman işte konuştuğumuz şeyler çok paralel bir soru oldu bu da. Bu zamanda, e, netleriniz ne kadar düşükse o kadar avantajlısınız. Çünkü, e, şu an zaten hem T Y T'yi hem A Y T'yi konularını bitirmiş biri bu iki ayda üstüne çok bir şey koyamayacak. Çünkü zaten konuları bitirmiş ve potansiyeline ulaşmış biri.
Hı hı.
Ama siz netleriniz ne kadar düşükse potansiyelinizden o kadar uzak oluyorsunuz ve bu şekilde potansiyelinize yaklaşmanız için önünüzde bir fırsat oluyor.
O yüzden yirmi net de yapsanız, otuz net de yapsanız sizin yapmanız gereken tek şey bol çalışmak, sürekli çalışmak ve öğrenerek çalışmak olmalı. Bununla beraber zaten, e, istediğiniz şeylerin büyük çoğunluğuna ulaşacaksınız. Büyük çoğunluğuna ulaşamayacaksanız bile bu sizin hayatınıza bir disiplin katacak ve hayatınızda daha farklı başarılara yol açacak diyebilirim.
Evet. Bir de arkadaşlar A Y T Fen'de son iki ayda aslında yirmi net arttırdın.
Aynen öyle.
Bunun çok daha detaylarına inmemizi istiyorsanız arkadaşlar, yeni bir video çekerek bunu üç bin like atarak, Yasin ne diyorsun? üç, üç bin yeterli mi?
Yani ne kadar çok olursa o kadar iyi diyelim.
<laughs> Tamam ama üç bine söz veriyoruz. üç bin like gelirse bu videoyu da çekeceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Başka Yasin'den istediğiniz detaylı videolar olursa da yorumlara yazmayı unutmayın. E, teşekkür ederiz Yasin.
Ben teşekkür ederim ağırladığın için.
Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Ee, herkese o zaman sınavda başarılar dileyim şimdiden. Umarım herkesin gönlüne göre bir sonuca ulaştığı bir sınavla karşılaşmış oluruz.
İnşallah. O zaman ben de başarılar diliyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.